Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün o sözünü verdiğim toplulukta paylaştığım soruyu çözeceğim. Öncelikle iki bulanları tebrik ediyorum ama hangi ikisi acaba doğru söylemiş? Şimdi bunu seçeceğiz arkadaşlar. Baktığınızda bakın, bize bir fonksiyonun türevinin grafiğini vermiş. Sonra bazı yorumlar yapılmış. Hangileri doğrudur diye soruyor bize. Baktığımda arkadaşlar, Anıl hocamızdan başlayalım. Anıl hocamız demiş ki bu fonksiyonun yerel maksimum noktasının apsisi nedir diyor. Bakıyorum. Sağ solunda, N noktasının solunda artan, solunda sağında da azalan. Yani bu ne demek? Türevi işaret değiştirmiş. Türevi işaret değiştirince artanlıktan azalanlığa geçmiş. Demek ki bizim N noktasında bir maksimum noktamız var. Demek ki Anıl hocamız doğru söylemiş. Zaten Anıl hocamız olduğu için 1-0 önde başladınız. Çünkü Anıl hocanın yanlış yapma gibi bir ihtimali yok. Şimdi baktığımızda Zeynep diyor ki f türevi x'in diyor, yani şu karşımızda gördüğümüz grafiğin yerel maksimum değeri vardır diyor. Bakalım arkadaşlar. Şöyle geldim, yerel maksimum olması için bize bir tane tepe noktası lazım ama ben burada bir adet tepe noktası göremiyorum. Çünkü burada içi dolu. Eğer ki buranın içi dolu olsaydı ya da yukarıda bir yerde içi dolu olsaydı çok yakın çizdiğim iki çizgi bu aralıkta en yüksek noktamız bu olmuş olacaktı. Eğer ki bizim tepe noktamız, maksimum noktamız olsaydı M noktasında olurdu ama o da ikisinin de içi boş olduğu için ne oldu? Bu öncül de yanlış gelmiş oldu. Zeynep yanlış söylemiş. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Kalanları okuyacağım. Adil diyor ki fx fonksiyonu reel sayılarda türevlidir diyor. Hayır arkadaşlar, çünkü görüyorsunuz M noktasındaki sağ türev sol türevden farklı. Gördünüz mü? Sağ türev buraya, sol türev de buraya gitmiş. Demek ki bizim daima M noktasında türevli olmadığı için daima reel sayılarda türevli gelmiyor. Devam ediyorum, bakıyorum. Emrah demiş ki türev fonksiyonunda diyor grafiğin M noktasındaki üst nokta tanımlı olsaydı böyle bir grafik çizilebilirdi. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Diyor ki M'ye kadar böyle geldim diyor, tamam mı? Tam M'nin olduğu hizada yukarıda çizdim ben bunu diyor. Bu neyin grafiği? F türev x'in grafiği. Bakın bu noktanın görüntüsü 3 olsun. Apsisi zaten M'ydi. Bu ne demek arkadaşlar? Bu ne demek? F türev M. Şu an grafiği yorumlayın bakın. Grafiği okuyun. F türev M. M'nin görüntüsü kaça gitmiş kardeşim? 3'e. F türev M eşittir 3 diye okunur muydu bu? Okunurdu cepte. Ama ben bakıyorum ki M noktasındaki sol türev şurada sallıyorum 1'e gitti. Sağ türev 3'e gitti. Sağ türev sol türevden farklı geldi. Bu fonksiyonun bu noktadaki türevinin olmamasıyla şu az önce yazdığım şey birbiriyle çelişti. O yüzden Emrah'ın söylediği öncül de yanlış gelmiş oldu. Şimdi Ali'ye bakıyorum. İkisi de dolu olsaydı böyle bir grafik çizilebilirdi diyor Ali. Yani arkadaşlar şurası da dolu olsun diyor. Şurası da dolu olsun diyor. Arkadaşlar bu bir kere fonksiyon kurallarıyla çelişiyor. Herhangi bir noktada M noktasında M'nin iki tane görüntüsü olabilir mi ya? Olamaz. Tek bir görüntü olabilir. Doğru muyuz? O yüzden Ali'nin söylediği de yanlış geldi. Şimdi Berra'ya bakalım.
Türev fonksiyonunun grafiğinde M noktasında iki noktada kesinlikle tanımsız olmalı ki bu grafik çizilebilsin diyor. Evet arkadaşlar, Berra doğru söylemiş zaten. Birinin ya da ikisinin dolu olmayınca çizilemeyeceğini gördük. Demek ki bu grafiğin çizilebilmesi için ikisinin de boş olması lazım. Zaten ikisi de boş olursa türevsiz olduğunu kanıtlamış oluyoruz. Çünkü sol türev sağ türevden farklı, doğru muyuz? Sol türev sağ türevden farklıysa o noktadaki türevin de herhangi bir görüntünün olmaması lazım. Çünkü görüntü olunca türevi varmış gibi anlaşılıyor grafiği okuyunca. O yüzden arkadaşlar Berra'nın söylediği doğru geldi. Yani B seçeneği doğru geldi. Bugün gün içinde bir soru daha atacağım arkadaşlar. O da süper bir soru, manyak bir soru. Beklemede kalın diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.